Leonardo da Vinci on beş Nisan bin dört yüz elli ikide Floransa'da doğdu. O dönemin ünlü heykeltıraşı olan Andrea del Verrocchio, Leonardo'nun resimlerinden etkilenip onu çırak olarak yanına aldı. Verrocchio, İsa'nın vaftizi konulu bir resimde Leonardo'ya meleklerden birinin yüzünü resmetme görevi verdi. Da Vinci bin dört yüz seksen iki yılında Milano Dükü için çalıştı. Doğa, mekanik, geometri, uçan makineler, kilise, kale ve kanal gibi alanlarda faaliyet gösterdi. bin dört yüz doksan dokuz yılında Milano'yu terk ettikten sonra en çok bilinen Mona Lisa resmini yaptı. Bu dönemde Michelangelo ve Raffaello ile tanıştı. Raffaello Mona Lisa'ya hayran kalmıştı. Hatta üzerinde çalışma yaptığı bile söyleniyor.
Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği, İsa Mesih'in Romalı askerlerce tutuklanmasından bir gün önce havarileriyle yediği son akşam yemeğini ifade eder. Da Vinci'nin bu resminde hem düzen hem olay vardır. İsa'nın "İçinizden biri beni ele verdi" dediği anı yansıtmayı amaçlamıştır. Havariler kendi aralarında tartışıyor. Ona "Ben miyim?" diye soruyorlar. İsa ise üzgün bir şekilde önüne bakıyor. Bu resim oran ve orantı konusunda sanat tarihinin en meşhur resimlerinden biridir. Vitruvius Adamı Da Vinci'nin günlüklerinin birindeki notların arasında bulundu. Notların yanında Oranların Kanunu ve İnsan Oranları yazmaktadır. Bu resim Altın Oran olarak da bilinmektedir.
Da Vinci'nin önemli eserleri arasında Kakımlı Kadın, Kayalıklar Bakiresi ve Salvator Mundi de vardır.